Bildiğiniz gibi Osmaniye'mizin merkez ve ilçeleri dahil ciddi anlamda dep- kalıcı deprem konutlarımız çok hızlı bir şekilde yapılıyor, bloklarımız yükseliyor. Şu anda Toprakkale ilçesi Fatih Sultan Mehmet Mahallesi'nde yüz elli iki konuttan oluşan yedi bloğun tamamı bitme aşamasına gelmiştir. Son e, ince işleri kalmıştır. Onları da hızlı bir şekilde tamamlama gayreti içinde çalışmalar devam ediyor. Sumbas ilçesi Karaömerli Mahallesi'nde yüz doksan konuttan oluşan on iki bloğun tamamı bitme aşamasına gelmiştir. Düziçi ilçesi bin iki yüz dokuz konuttan oluşan altmış beş bloğun kırk dört adetinin ince imalatları yapılmakta olup geriye kalan yirmi bir adet bloğun ise kaba ima-, imalatları devam etmektedir. Hasanbeyli ilçesi Merkez Mahallesi'nde beş yüz dört konuttan oluşan otuz yedi bloğun yirmi dört adetinin ince ima-, imalatları yapılmakta olup geriye kalan on üç bloğun kaba imalatı devam etmektedir. TOKİ tarafından Osmaniye genelinde toplam iki yüz on bir bloktan oluşan üç bin sekiz yüz yetmiş beş adet kalıcı deprem konutu yapılmaktadır. Söz konusu iki yüz on bir adet bloktan yüz otuz adet bloğun kaba inşaatları tamamlanmış olup ince imalatları devam etmektedir. Geriye kalan seksen bir adet bloğun ise inşaatların yapımı hızlı bir şekilde devam etmektedir. Osmaniye Merkez Akyar Mahallesi'nde bin sekiz yüz yirmi konuttan oluşan doksan bloğun kırk üç adetinin ince imalatları yapılmakta olup geriye kalan kırk yedi adet bloğun ise kama, kaba imalatları devam etmektedir. Değerli arkadaşlarım, burada da gördüğünüz gibi boyaları yapılmış, tamamen bitme noktasına gelmiş ve yapılan konutlar gerçekten standartları yüksek, depreme dayanıklı, son derece teknoloji kullanılarak güvenli konutlar yapılmaktadır. Bizler de kıymetli hemşerilerimizin en kısa zamanda bu konutlara kavuşmaları için var gücümüzle çalışıyoruz. Konutlarımızın bir an evvel bitip, bitirilip kıymetli hemşerilerimize teslim edilmesini sabırsızlıkla bekliyoruz. Bu konutlarımızın kıymetli hemşerilerimize hayırlı olmasını diliyorum.